Merhaba değerli Haber altmış bir izleyenleri, tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs Türkiye'de de etkili olmaya başladı. Sağlık Bakanı dün yapmış olduğu açıklamada vakanın kırk yediye ulaştığını söyledi ve artmasından endişe ettiğini söyledi. İçişleri Bakanlığı'ndan yayınlanan genelgeyle de e, tüm ülke genelinde toplanma alanları, çay ocakları, kahvehaneler gibi alanlarda kapatıldı. Trabzon'un en işlek çay içilen, sohbet edilen mekanında da şu anda sessizlik hakim. Belki de şu anda e, yabancılarla en çok e, irtibat halinde olan bir döviz bürosunun önündeyiz. Gördüğümüz kadarıyla önlemlerinizi de almışsınız.
Evet, biz gerekli önlemlerimizi aldık. Arkadaşlarla bütün müşterilerimizi de bu konuda uyarıyoruz. E, dezenfektanlarımızı koyduk, eldivenlerimizi, maskemizi takıyoruz. Tabii yurt dışından gelen paralar çok şu an çok riskli olduğu için e, bütün vatandaşları da bu konuda uyarıyoruz. Şu anda hükümetin, devletimizin aldığı önlemleri de e, son derece olumlu bulup bütün esnaf arkadaşlarımızın, herkesin bu konuda duyarlı olmasını da buradan e, bu mesajı vererek herkese e, daha temkinli bir e, yol izlemelerini iz-, e, bekliyoruz.
Nasıl tepki veriyor müşterileriniz?
Müşterilerimiz şöyle, zaten kendileriyle çok yakın temasta bulunmuyoruz. Arada cam mekanında olması çok iyi bu anlamda bizim için. Müşterilerimiz de bizi bu anlamda çok e, olumlu karşılıyorlar. Zaten dezenfektanları dışarı koymamız da onlar için bir avantaj. Sonuçta parayla temas halinde olduklarında e, direkt e, onlara da bir en azından önlem aldırmış oluyoruz. Onlar da bu konuda e, gerekli önlemleri alıyorlar. Sonuçta hep herkes böyle böyle birbirine söyleye söyleye bu şekilde e, öğrenecek, bu işi yapacağız. Yapacak bir şey yok. Bu işin altından kalkacağız.
Siz de çay ocağı işletmeciliği yapıyordunuz ama evet. Dün alınan kararla beraber gördüğümüz kadarıyla toparlamışsınız onu.
Evet, kapalı. E, devletimiz aldığı karara saygılıyız. Halkımızın sağlığı için yapılması gereken buydu. Biz de kurala uyduk.
Vatandaş, gelen müşterilerinizin tepkisi ne oldu?
Ya memnun kalan var, memnun olmayan var. Ya sonuçta yani sokağa çıkıyor insanlar. Ya kabullenen var, kabullenmeyen de var.
Tüm dünyada etkili olan bir virüs var şu anda, korona. Trabzon'da da tedbirler alındı. Çay ocakları, kahvehaneler, toplantı alanları kapatıldı. Ee, nasıl tedbir aldınız, neler düşünüyorsunuz?
Yani şu anda bu koronavirüs denilen şey şu anda bence Asıl önlem alınacak yerler alınmıyor da şimdi şöyle bir şey, yani ben bunu şey bulmuyorum beyefendi yani. Doğal bulmuyorum yani. Mesela A V M'ler açık şu anda. Doğru mu? Açık. Yani normal toplu şeyler açık. E bunlar asas bunlara bir önlem bulsunlar yani. Ne çay ocaklarını kapatıyorsun? Ne alaka var çay ocağını kapatıyorsun yani? Gerek yok ki zaten. Doğru mu? Hani o insanlar tedbir alması lazım ama işte yani bu temizlik olayından bayağı bir insanlarımız önlem alması lazım. Gerekiyor yani. El temizliği olsun, işte yüz temizliği falan filan. Bayağı bir şeyler olması lazım ama genelde böyle buluyorum yani. Temizlik çok önemli bir şey beyefendi yani.
Sokağa çıkmamayı önerdiler, e, kapattılar. Siz çıktınız, nasıl değerlendiriyorsunuz ama?
Ya ben duramam ki zaten. Evde duramam ki. <laughs> Duramam yani. Ben dışarı çıkmam lazım ama yani kendimi yani bildikten sonra niye şey yapmayayım ki yani? Önlemimi aldıktan sonra niye çıkmayayım ki yani? Doğru mu?
Ne gibi önlemler aldın?
E vallahi şu anda gördüğün gibi bir önlem yani ne bileyim yani. Allah'a şükür hasta değilim. Koronavirüs de değilim. Hiçbir sıkıntım da yok. Gördüğün gibi bomba gibiyim Allah'a şükür. Ya, uzak duruyorum insanlardan yani öyle bir şey olduğu zaman. Ha biz lazım kardeşim, bize bir koronavirüs işlemez yani.
Teşekkür.
Açık konuşayım. Bana işlemez. <laughs> Başka bir şey demiyorum yani.
Hani virüs evet Türkiye'yi etkiliyor yavaş yavaş ama hani benim tek düşüncem şimdi Çin'de bir hafta, yaklaşık bir hafta içerisinde bir hastane yapılırken bizde neden hani sadece kolonya ve maskelerle önlem alıyoruz? Neden bizim ülkemizde bu yapılamıyor? Yeteri kadar bir desteğimiz olsa belki virüs de hani önlenebilir. Şimdi Türkiye'de ne kadar karantina altına alınabilir ki bir insan? Ee, mesela olan şehirlerimizde yeteri kadar hani desteğin görülmesi, hani koronayı daha net açıklayıcı bir şekilde sunum yapılması. Böyle şeyler gerekiyor bence. Ben kendimce hani ne kadar önlem al- alınsa da yani olabilecek şeyler olabilir. Yani eğer nasibimizde varsa olur. Hani yine önlem alınması gerekiyor ama hani başımıza gelirse de yapacak bir şeyimiz yok açıkçası. Çünkü kolonyanın da hani bir yere kadar etkisi sürer. Maskenin de bir yere kadar. Yani diğer mesela insanlar dışarı çıkmasınlar diyor da çalışan insanlar ne olacak?
Hanımefendiden röportaj rica ettik ve mesafemizi koruyalım dedi. Biraz mesafeli bir röportaj yapacağız. Önlemlerinizi almışsınız.
Evet, mecburen dışarı çıkmak durumunda kaldığımız işler için çıkıyoruz. Evet, korumamızı aldık. Çabuk çabuk işlerimizi halledip eve dönmeye çalışıyoruz.
Direkt bizi de uyardınız zaten, mesafemizi koruyalım. Bayağı bir e, önlemlerinizi şey yaptınız. Ne de tarz önlemler aldınız? Bunları bize bir açıklar mısınız?
Yani e, mümkün mertebe hastanelere falan gitmemeye çalışıyorum. E, biraz gıda e, aldım marketlerden. İşte işlerimi halledip bir on on beş gün çocuklarımla evden çok fazla dışarı çıkmamaya çalışacağım. Böyle.
Temizlik, dezenfektan falan.
Ya dezenfektan falan almadım. Kolonya e, kullanıyoruz evde. Islak mendil. İşte evi temizlerken çamaşır suyu bu, bu sefer daha fazla kullanıyoruz. E, içeri girenlere mutlaka bir koridorda dezenfekte edip öyle içeri alıyoruz. Bu şekilde. Çocuklar zaten okulların tatil edilmesi hasebiyle evdeler.
E, onun dışında yani e, hem moralimizi bozmamaya çalışıyoruz, hem çocukların dersleriyle ilgileniyoruz, hem de böyle işte mecburi işlerimizi halletmeye çalışıyoruz. Mümkün mertebe az dışarı çıkarak yapıyoruz bunu. Bugün ilk defa çıktım ve yakalandım.
Alınan önlemleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Kafeteryalar, kahvehaneler, toplanma alanları gibi yerler kapatıldı.
Çok mantıklı buluyorum. Çok mantıklı buluyorum. Çok zamanında buluyorum. Yani hatta e, dışarı çıkma yasağı falan da düşünülebilir. En azından şu on beş günün çok kritik olduğunu düşünüyorum. Eşim de doktor bu arada benim. Oradan da biliyorum hani neler yapmam gerektiğini. Yani e, çok mantıklı buluyorum. Çok şu anda yapılan her şeyin çok yerinde ve çok e, kararında olduğunu düşünüyorum. Hani dışarı çıkma yasağıyla ilgili yani insanlarımızda şöyle bir sıkıntı var. E, A V M'lere gidiyorlar, hala bir şey, yani hastaneler dolu, arkadaşlardan duyuyorum. Hani bunları yapmamaları için hani eve belki e, hapsolmaları lazım ki hani çok fazla çıkmayalım. Bilinçli olan insanlar çıkmıyorlar. Yani bankalara baktım, şimdi bankalar boş. Yani çok az insan var. Ama işte böyle herkesin, özellikle yaşlıların çıkmaması lazım. Hani böyle kırklı yaşlar panik oluyor. Biraz daha bilgiliyiz belki ama işte altmış yaşının üstündekiler daha sıkıntı yani, ya ne olacak ki falan tarzında konuşuyorlar. Yani birazcık daha bilinçlendirmek, gerçi güzel bilinçlendiriyorlar ama işte halkımız nasıl olur bilemiyorum. Şu anda her şeyi çok ciddi ve güzel buluyorum.
Ben öncelikle size diyorum, ben İran vatandaşıyım ama burada yaşıyorum. Hem kendi ülkem için çok üzülüyorum. Yani onlara sağlık diliyorum. Yani herkes önlemini alsa, e, ne yazık ki almıyorlar. Yani çok tez bir zamanda yani bu e, virüs gidip gider yani. Onu umuyorum da. Yani ama herkes önlemi alsa. Ben bir kişi olarak yani kendi başıma bu önlemi de alsam hiçbir şey değişmez. Herkes birlikte önlemi alsa inşallah tez vakitte kurtuluruz.
Nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'de alınan önlemleri?
Çok güzel ama kendi ülkeme göre daha çok önlem alınıyor. Daha çok dikkat, dikkatli davranıyorlar. Herkes, devletimiz sağ olsunlar. Ama yine de insanlar, halk daha yani çok önlemler alıyor. Yani şimdi okullar tatil ya, şimdi benim çocuklar da evde. Evde olmaları gerekiyor. Ama maalesef aileler, herkes sokaklarda, alışveriş merkezinde sanki okul tatiline çıkmış gibiler. Onlardan ricam şu ki yani çok yani daha dikkatli davranmaları gerekiyor.
Korona salgınından, e, salgınına yakalanmamak için takıyorum maskemi, kendimi koruyorum. E, genellikle E, meyve, e, nedir adı, sadakat türü kelle paça yemeye çalışıyorum. Evden çıkmamaya çalışıyorum. El temizliğine dikkat ediyorum. O tür önlemler. E, devlet sahiden bu konuda titiz davrandı. Bunu inkar etmemek gerekir. Yani partili olup olmamak söz konusu değil de güzel bir önlemler aldı. Fakat küresel bir dünyada yaşıyoruz. Çok büyük bir etkileşim ulaşım alanında var. Haliyle bizim ülkemizde de korona geldi, hoş geldi, safa geldi.
Vallahi şimdi bu koronavirüs bayağı bir tehlikeli oldu. Öncelikle devlet büyüklerimize buradan teşekkür ediyoruz. Toplu e, böyle kıraathaneler, kahveler, ne bileyim böyle restoran tarzları her yerleri kapattılar. Önlem yapmaları lazım. Yani insanlar tedirgin oluyor. Ben de bir A V M çalışanıyım. Orada da yani herkes tedirgin, herkes yani nasıl derler? Yani şu anda ben bile psikolojik olarak etkil, etkilendim bu işten. Çünkü bir yirmi dokuz yaşında olarak ne bileyim yani söyleyecekler bu kadar. Sabah kalkıyorsun, ellerimizi yıkıyoruz ama bu sefer daha fazla ellerimizi yıkamak zorunda kalıyoruz. Mesela umumi açık tuvaletler oluyor, lavabolar oluyor. Oralara girmemeye çalışıyoruz. Bir çay içerken bile insan tereddüt ediyor. Artık yani bunun ilacını mı, iğnesini mi neyi bulacaklarsa bulsunlar artık. İnsanları daha çok panik etmesinler. İnsanlar biraz panik oluyor. Ne bileyim.
Gerekli tedbirleri almak durumundayız. Yani malum olan bütün önerilen e, hijyen durumlarına dikkat ediyoruz. Ellerimizi yıkıyoruz. Fazla bir yerlere dokunmamaya gayret ediyoruz. Yani herkesin bilebileceği şeyler, yapması gereken şeyler.
Merhabalar, maskenizi takmışsınız. Amacını öğrenebilir miyiz?
Amacım yani kendimi sağlam almak. Tamam mı? Devletimizden Allah razı olsun. Devletimiz bu işi götürdü. Hepsinden Allah, büyüklerimden, hepsinden teşekkür ederim onlara. Abi vatandaşlara bunları takmasını isterim. Şimdi bu belli olmaz. Bu Allah'ın işi. Bakarsın Trabzon'da da olabilir. Bakanımız yani çalışıyor yani. Allah razı olsun bakanımızdan. O kadar.
Yani kendimize göre bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani. E, sağlıktan daha önemli hiçbir şey yok yani. Ne kadar para kazanırsan kazan, sağlık daha önemli.
Eldiven takmışsınız.
Korunmak amaçlı yani. E, para sirkülasyonu olduğu için mikroplardan daha fazla korunmak için kullanıyoruz yani.
Başka ne tarz önlemler?
Başka yani suyumuz var. Günde beş on kez ellerimizi yıkıyoruz yani. Deterjanla beraber tabii o şekilde korunmaya çalışıyoruz.
Koronanın ilacı kestane, fındık, ceviz, o tür şeyler.
Ama sen önlem,
Korkumuz yok bizim. Bizim ölümden korkumuz yok.
herhangi bir önlem almaya da gerek yok.
Gerek yok. Hiç gerek yok. Elini temizle, yıka. Hiç alternatif sunmuyorum. Korkumuz yok yani.
Türk'ün, Türk'ün ölümden korkusu yok. Bu kadar diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Yüzünüzdeki maskeyi soracağım.
E, önlem alma amaçlı. E, tedbiri elden bırakmamak lazım. Sonuç olarak bu e, bir insanlık suçu aslında. Yani tedbir almadığımız sürece virüsü başkalarına bulaştırıyoruz. Virüs kendisi gezmiyor, biz gezdiriyoruz. O yüzden elimizden geldiğince e, tedbir almaya çalışıyoruz.
Katılıyorum.
Peki başka ne tarz önlemler aldınız?
Yani eve girmeden önce ellerimizi falan dezenfekte ediyoruz. Şu an çantamda hatta ameliyat eldivenleri var. Ne bileyim toplumun e, dolaştığı yerlerde dikkat ediyoruz yani.
Toplu alan.
Temastan uzak durmaya çalışıyoruz tabii ki. Temastan uzak durup e, insanlarla o aramızdaki mesafeyi korumaya çalışıyoruz. Aslında bu okullarda da verilen e, bir tatil değil, bir önlem amaçlı e, tedbir. O yüzden e, insanlar tatil gibi değerlendirmemesi gerekiyor. E, bu virüsü bizler dolaştırıyoruz. Onun için mümkün olduğunca evlerden çıkmamaya çalışacağız.